Çok güzel söylüyorsunuz, harika anlatıyorsunuz. Postlarımızda da paylaştık. En çok gelen hani sorulardan yürüdüm. Kişinin burada kendine önce inanması ama nasıl inanacak? İnancını gerçekleştirebilmesi için kendine önce demin dediğiniz gibi önce bu dünyaya gelme misyonu ne? Birazcık bununla ilgili kendini değil mi araştırıp geliştirmesi gerekiyor ve bu çok kıymetli.
Çok iyi, çok kıymetli. Yani biz zaten bu dünyaya kendimizi deneyimlemeye, kendimizi keşfetmeye, kim olduğumuzu öğrenmeye geldik. Biz bunun dışına çıkıp o günlük rutinlerin içinde kaybolduğumuzda zaten sistem bizi bu şekilde bir şekilde buraya evirmek için, buraya çevirmek için işte yine bazı sınavlar ya da imtihanlar gönderiyor.
Evet.
Ki şu anda tamamen bir sezgi çağındayız. Artık teknoloji ne kadar ilerlemiş olursa olsun, tıp dünyası ne kadar gelişmiş olursa olsun, herkes şunun farkında. Ruh ve enerji diye bir kavram var ve bu ikisi aslında her şeyin temeli. Niye bütün hastalıkların arkasında stres olmayı, stres dediği travmadır. Travma dediği zaten ruhun yarasıdır. Yani bu yaralar iyileşmeden hastalıkların da kalıcı olarak iyileşemediğini ya da bu yaralar iyileştiğinde ilaçsız hastalıkların tedavi olduğunu gerçekten artık doktorlarımız bile bir kısmı kabul etmeye başladı ve bu yayılacak. Yani ruh ve enerji gerçekten bütün sistemin temel yapı taşı ve hani bu plasebo etkisi de deriz aslında ama beyin gücü, yani beyin neye inanıyorsa, hani çok deneyler yapılmış ya aslında hasta kişilere sadece vitamin verilmiş ama iyileşmiş gibi. Mesela ben şöyle bir örnek verebilirim. Yıllar önce benim çok yoğun bir diş ağrım oldu. Yani doktorda gittim, çok yoğun bir işte iltihaplanma falan, belli aşamalardan geçip hani tedaviye başlanacak. Antibiyotik falan verildi ama öyle yoğun ağrı çekiyorum ki yani böyle kafamın vurasım geliyor masaya. Dedim ki ben uyumam, yani uyuyayım ki bu ağrıyı hissetmeyeyim. Hayatımda hiç antidepresan kullanmış biri de değildim. Ama babamın vardı çok ağır bir uyku ilacı. Dedim ki onu alayım uyuyayım. Aldım, hakikaten bayıldım, direkt sızdım.
Hı hı.
Yani bir herhalde 8-10 saat uyudum. Hani ağrıyı da hissetmemiş oldum. Şimdi sonra bir ara sonra, belki bir yıl kadar sonra hayatımda böyle bir sıkıntılı, stresli bir dönem oldu. Birkaç gün, birkaç gece uykusuzluk yaşadım. Fakat o günlerin hemen arkasında da çok önemli bir iş toplantım, bir iş görüşmem vardı o süreçte. Dedim ki ben 3-4 gündür uykusuzum, ben oraya da uykusuz gitmeyeyim. Şimdi enerji alanım hani düşecek. O sıra çok enerjilerle de çok tabii bağlantılı değilim ama yine de kendimizi iyi hissetmek diye bir hal var. Ben dedim aklıma o geldi. Ben şu babamın ilacından bir minik alayım da dedim uyuyayım.
Hı hı.
Yarın doğru dinç gideyim. Ama zihnim o beni uyutmayan sebeplerden aşırı aktif ve aslında çünkü uyutmayan sebepler o dönem için beni üzen sebepler ve aslında uyumaya da direniyorum. Bakın aynı ilacı aldım ki normalde hakikaten bünyem çünkü alışkın olmadığı için hemen uyumam lazım. Kesinlikle uyuyamadım. Niye?
Evet.
Beynim uyumayı reddetti. Beynim reddedince ben o ilacın etkisini yaşamadım. İşte bu beni şu o an zaten bu da beni uyandıran şeylerden biridir hayatımda. Bu beni şok etti. Dedim ki nasıl ya?
Bakar mısınız?
Bütün gece uyumadım hem de. Bakın gözümü kırpmadım.
Sizi 8 saat uyutan şey bu sefer bakar mısınız etki?
Yani bu şok edici bir sıfır. Çünkü zihnim tamamen düşünceler dolu ve uyumaya direniyordu. Ve ben o anda beyin gücünün ne kadar önemli olduğunu kendi hayatımda böyle minik bir örnekle bile gördüm. Ve şu anda biz işte o beynen neye inanıyorsak onu hayatımızda çoğaltıyoruz. O yüzden hani bazen bana diyorlar ki ya hocam hayatımda hep negatif şeyler oluyor. İşte her şeyin zoru beni buluyor. Negatifi beni buluyor. Ben işte iyi şeyler yapmak istiyorum. İşte meditasyon yapıyorum, kitap okuyorum. Ama gene de bir zorun içindeyim hocam. Yani niye ama bu da haksızlık değil mi diyorlar. Diyorum ki değil. Çünkü inan bana zor kodun var. Yani bir yerde sen bir şeyleri zoru başaracağına, yani zordan gideceğine, hayatın senin için zor aktığına inanıyorsun. Yani sen enerjinde, beyninde neyi düşünüp ona inanıyorsan, şöyle iki satır kitap okumakla bu değişmez. Senin o düşüncenin farkına varman lazım. Ya benim zor kodum var hakikaten ve ben bu zor kodunu değiştirmeden ben nereye kolaylaşsın işler demen lazım ki sen o uyanışı gerçekleştir.
Değil mi? Çok doğru. Eğitimlerinizde ama bunu çok güzel öğretiyorsunuz.
Ve şunu da söylemek istiyorum.
Anladım.
Evet, yani açıyoruz ve nasıl dönüştüreceklerini de öğretiyoruz. Biz hakikaten zor koduyla çok şartlanmış yine toplumda kişileriz. Yani sanki kolay olunca kıymetsiz, hani bir değersiz, hani zor olunca daha bizim için anlamlı, zor olunca büyüklerimiz daha çok sever ya da Yaradan bizi daha çok, hani şey var ya, hatta acı çekersen Yaradan'a daha çok yaklaşırsın.
Değil mi? Çok doğru. Çok doğru.
Ha böyle bir şey yok arkadaşlar. İnanın yok. Ben o yoldan <laughs> geçtim, çok iyi biliyorum. Hayatımı zorlaştırıp kendimi hasta etmekten başka hiçbir işe yaramadı.
Değil mi?
Tabii ki şu da değil. Ben şunu da söylemiyorum. O dünya yan gelip yatma yeri tatildeymişiz gibi uzanacağız şöyle her gün yerimizde yatmayacağız.
Değil.
Tabii ki biz mücadelenin içinden geçeceğiz. Değişirken bazen kabuk değiştirirken sancı da çekeceğiz ama şunu bileceğiz ki bu ekstra bir zor koduna daha da zorlaştırmaya bunun gereği yok. Yaşayacağımız gelişim süreçlerimizi, ilerleyişimizi ve bu benden başlayıp aslında bene giden yaşam yolculuğumuzun döngülerini nasıl daha kolay, daha keyifli, daha sevgi dolu hale getiririm?
Mesela bu soruyu sorup bıraksınlar. Ben kendi yolculuğumu daha keyifli, daha güvenli, daha sevgi dolu hale nasıl getiririm? Cevap beklemediklerinde bu sefer pat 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 alanlarına, hayatlarını kolaylaştırıcı, bazen bir kişinin yardımı, birinin bir cümlesi, birinin açtığı bir kapı, bir fırsat, bir farkındalık geliyor.
Mucizeler akıyor resmen.
Yeter ki,
Bu bilinçte olunduğunda gerçekten her insan kendi mucizesini yaşıyor oluyor.
evet,
Sözünüzü kestim. Vallahi.
yo, estağfurullah, balla kestiniz, çok güzel kestiniz.
Ama evet.
Çünkü biz o mucizeyle doğuyoruz.
Evet.
Yani varlığımızın kendisi bir mucize. Şu bedenimizin her gün yeniden güne başlaması, uyku sürecinden kalkması bir mucize.
Aynen.
Buna inandığımızda da lütfen ben şunu söylemek istiyorum. Negatife çok inanıyoruz. Yani zora çok inanıyoruz. Negatife inandığımız kadar pozitif gelişmelerin olacağına inanmadığımız için pozitif dileklerimiz hayatımızda tezahür etmiyor canlar.
Ne kadar önemli.
Şimdi ne yapacağız ama?
Çok doğru.
Ne yapacağız? Lütfen bunun üzerinde bir düşünün. Bu birdenbire bu yayında benim bir cümlemle sizin bütün negatif düşünceleriniz değişmeyecek. Asla böyle hiçbir zaman ithamlarda, yani iddialarda bulunmam çok da yanlıştır. Kişinin kendi üzerinde her zaman çalışması gerekir. Mesela açık bir defter yazmanız lazım. Benim dünya ile ilgili negatif inançlarım neler? Benim parayla ilgili negatif inançlarım neler? Benim kendimle ilgili negatif inançlarım neler? Neye inanıyorum? Şanslı mıyım, şanssız mıyım? Zor mu beni bulur? Hayat bana adil mi değil? Benim Yaradan'la ilgili gerçekten inançlarım neler? Bunları bir yazın. Sonra bunları değiştirmek için tabii ki bizler çalışmalar yapıyoruz. Bilinçaltı çalışmaları, birçok meditasyonlar var. YouTube kanallarımızda oluyor. Tabii ki hepsini yapın. Bireysel çalışmaların çok faydası var. Ama ben şöyle bir kısa yöntem söyleyeyim. Yöntem de değil. Aslında adım. Bir şeyi değiştirmek için hayatınızda negatif bir tutumu, alışkanlığı, onun tersi bir eylem başlatmanız gerekir. Yani korkunuzun üzerine gidip korktuğunuz şeyin içinden geçeceğiniz ve onun tersini deneyimleyeceğiniz bir alan açmanız gerekir. Örneğin çok kontrolcüsünüz ve bilmediğiniz bir yere gitmekten, kaybolmaktan korkuyorsunuz. O yüzden ya sürekli Yandex'tesiniz ya da biriyle seyahat ediyorsunuz. Mesela ben böyle bir danışanıma diyorum ki lütfen bilmediğin bir yere telefonsuz git ve kaybol ya. Soru sora bul insanlar var çünkü hayatında.
Tabii. Tabii.
Bunu bir deneyimle.
Ya da hayat senin için hep çok mu sertti, katıydı, hiç mi oynayıp keyif almadın? Şu anda 50 yaşındasın, hiç fark etmez. Git bir Luna Park'a, çılgınlar gibi eğlen diyorum. Yani şu çarpışan arabalara bir bin, dönme dolaba bir bin, bir eğlen, bir tadını çıkar.
Değil mi?
Bu anda bazen saçma geliyor insanlara. Diyor ki, yani şimdi gideceğim, iki bineceğim de mi olacak? Evet olacak. Çünkü sen orada bir enerji açacaksın.
Bravo.
Sen orada bir keyif deneyimleyeceksin ve sonra ne derler? Mesela para parayı çeker.
Tabii.
Niye? Benzer benzeri çeker. Sen bu frekansı açacaksın ki oradaki neşe, coşku, o içindeki çocuk, ortaya çıkan çocuğa uygun deneyimler, kişiler, olasılıklar alanına gelsin. Neşe alanında çoğalsın. Yani o yüzden neyi yapmıyorsak, düşüncemiz ne yöndeyse, mesela parayı sevmediğimize ikna olduk. Paranın kendisi kötü değil arkadaşlar. Parayı bencilce kullanmak yanlış. Parayı hırs yapmak yanlış. Ama parayı sevgiyle hayat alanımıza almak, ihtiyaçlarımızı karşılamak, rahat bir hayat için kullanmak, sevdiklerimizle paylaşmak, insanlarla paylaşmak çok da keyifli.
Çok.
Bu yönlerine bakacağız. O zaman parayı seveceğiz. Hatta bol parayla ben neler yaparım, nelere, kimlere katkı olurum, hem kendime hem bütüne nasıl katkı sağlarım. Para o zaman bana gelsin, iyi dediğimiz o zaman kişilere gelsin ki o iyiler, o güzel paralarla çok güzel alana hizmet etsinler. Hani şimdi bazen ne oluyor? Sanki para işte kötü insan, hani kötülük için kullanılıyor. O zaman para da kötü, para bana da gelmesin. Hani para insanı bozar. Para insanı bozmaz. Kişi zaten karakteri bozuktur. Parayı o şekilde kullanmıştır.
Çok.
Paranın kendisi bozmamıştır yani. Senin karakterin sağlamsa, kalbinde şu yaradan sevgisi varsa para sana tam tersi çok güzel olanaklar, yardım fırsatları, belki insanlara burs fırsatları, birçok alana katkı sağlamanı sağlar. O yüzden o parayı al, güzelce bir sev, cüzdanına yerleştir. Ay ben bu paramla ne güzel bolluk bereket için neler yapacağım şimdi, kendime ne güzel katkı olacağım, bütüne nasıl katkı olacağım diye düşün. Hayatında para sevgisini çoğalt ve para enerjisinde çoğaldığını göreceksin.
Çok.
Yani sevip, değer ver
Harcarken de değil mi Anıl Hanım? Çok pardon. Harcarken de parayı onun verdiğimiz vakit bir şey alırken verdiğimiz paranın eksilmesini değil de nasılsa bu para dönüp dolaşıp çoğalıp bana tekrar geri gelecek düşüncesiyle de bir şeyleri yapmak çok kıymetli değil mi?
kesinlikle ve suçlu hissetmemek. Çoğu zaman bizde kendimiz için harcarken bir suçlu hissetme hali var. Yani çoluğumuza çocuğumuza daha rahat harcıyoruz da kendimizi alırken bir suçlu hissedebiliyoruz. Önce ben demeyi çok bilmediğimiz için parayı harcarken suçlu hissetmemek. Çok fazla pazarlık yapmamak. Evet, belli bir oranda pazarlık olabilir ama böyle gerçekten bir şeyin çok dibine indirmemeye çalışmamak. Çünkü o da kıtlık bilincinden gelir ve kıtlık bilincini yaratır.
Çok doğru.
Bu çok önemli. Hak alanına hep saygı duymak çok önemli.
Ve sizin de dediğiniz gibi harcarken daha rahat bunu yerine geleceğini düşünerek, mesela ben hep derim ki gün sonunda bugün bana kim ne ödeme yaptıysa danışanlarım hepsine bu öde, bak hiçbiri de bilmez bunu ama ben bu niyet yaparım. Hepsine ödedikleri paralar bereketlenerek evrenden dönsün derim. Mesela sizler de size ödeme yapanlara, yani para kaynaklarınız nelerse o kişilere dua edebilirsiniz ve hep kendim için de derim, benim param da bereketlenerek çoğalsın. Kendi paranıza da alışveriş yaparken ben şimdi harcıyorum ama bu paralar bereketlenerek sevgiyle benim hayatımda çoğalıyor dediğinizde.
Bereketini gör derim. Hı hı.
Aynen, çünkü bereket çok önemli. Hani paranın sayısından, o hani miktarından çok bereketli harcamak. Çünkü o biri bin yapar, öbür türlüsü bini bir yapar o kıtlık bilinci.
Çok doğru. Çok doğru.
O hep bereketine niyet etmek, onu böyle çoğaltarak sevgiyle harcamak ve paylaşmak, görün hayatınızda gerçekten para bilincini güzelleştirecek ve hayatınızda güzel açılımlara da katkı olacaktır diyebilirim.
Çok çok haklısınız. Harika anlatıyorsunuz.